Sizle oyun oynayacağız. Bir tane bir oyun. Yöntemi kabul ederse açıyorum. Açtım arkadaşlar. Sen iyi. Kurşun kafa oynuyoruz. Kurşun kafa. Çok oynanan bir oyun. İki saat size bir ayarlık vereme iki saat oldu. Neyse oyun içi yeni gelmiş. Ben görmedim, yeni gelmiş ya. Daha bilmiyorum ha. Ama yeni gelmiş belli. Gerçekten yeni gelmiş. Oyun baş on iki saatlik kaldık izleyici. Yani arkadaşlar videoyu izleyerek kalacağız. Size iki saat durduracağım ama ki. Arkadaşlar e, uzun süre diye sizi bekletmedim. iki saat. Bu kadar da değildi ya. iki saat süre var. Arkadaşlar çok güzel e, videolarımız var. Onları da
Ses gelebilir çünkü e, video çekiyor.
arkadaşlar çok güzel video attım.
Biraz çık oradan, yerden git Allah Allah.
Abimle canlı yayınını kat kat Arkadaşlar abimin canlı yayını katılmayı da unutmayın.
Sessiz ol. Biraz sessiz ol. Kardeşim coin satarsan hesapta edip hesabın hepsini alırım. Bak. Buranın senin paşa bırakacak.
Arkadaşlar abi, e, birazcık dakika kaldı.
Abi benim yanıma gelme.
Ha, buldu. Adamı buldu. O değil mi?
Çocuk odasına geçiyorum yanıma gel. Çünkü sesimiz geliyor. Allah Allah. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar on beş saat kaldı.
Bir şey olursa gidin.
on dört, on üç, on iki, on bir, on yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on yedi, on üç, on iki, on dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, bak. Biz neyiz acaba? Neyiz abi? Biz oyuncak mıyız yoksa adam? Yes, oyuncakız. Oyuncak değil mi? Ha, oyuncak.
Ananı. Ya. Arkadaşlar yenemedim ya. Lanet ya. Ama ne tam bu sefer yapacağım. Dövüyor mu diyor. Arkadaşlar niyeyse e, olmadı. Ama e, bizim adam buna işte. İzliyoruz. Gülme şeyini. Bu oyunda e, kurşun kafa yazarsanız çıkar. Adam bekliyor. Arkadaşlar bir de like'layı unutmayın, unutmayın bana. Ama abonem kaçsa e, bakıyorum la kaç abone bakamıyorum ama siz atarsanız da çok mutlu olayım. Bir de Minecraft videosu çekebilirim. İzlerseniz. O, ona haberi yirmi abone olsa otuz abone. Adamımız bekliyor diye değiştiriyorum. Bam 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 bam. Sesini açayım mı? Açayım. Arkadaşlar sesi çok değişik değil mi ki oynadım? Albe, albe, albe. Arkadaşlar çok uzun mesafe. Allah. Arkadaşlar çok aa, birazcık kaç abone geçtiyse ne?
Gerizekalı çık. Yaz bay bay yapmaya öğrendim.
Öyle mi?
Gerizekalı öğrendim mal.
Arkadaşlar çok mesafe yaparsanız size güzel bir videola patlar. Gerçekten. Ada. Şimdi biz de kalktı. Aa, kazanmışlar. on üç yirmi.
Arkadaşlar e, bir de bir şey var. E, ne mi e, oyunda bir karakterler var, onları alamıyor. Ama param yüksek olmadığı için alamıyor. İşte videomuz uzun sürecek. Biz neyiz? Karakter miyiz? Ben gör bilmiyorum arkadaşlar. Biz karakter değil. Video gelirse gelsin. Açılmıyor arkadaşlar ya. Açılmıyor bildiğiniz için. Açardım ama açılmıyor. Ben bu noktayı çok seviyorum. Çok güzel bir harika modlar. Hepsi kaykaylı maykay. Bir de trambolinde zıplayabiliyorsunuz. Böyle yük etme. Ah, bir şey dedi ona bir. Ne? İşte bunda koyun oluyor. Keçi oluyor ne? Çok bir şey oluyor. Bak. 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 Me. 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 Arkadaşlar bize like like patlatmayı hiç unutmayın.
Arkadaşlar harbiden benim mutlu arkadaşlar kardeşim kanalına abone olun ve like atın.
Like'ları patlatmayı unutmayın. Abimin e, şeyine de girin, YouTube'una da Gıyane oluyor. E, Gıyan, Gıyanesiz mod oluyor.
Onu da açacağım arkadaşlar İnşallah.
Ne korktuğum için e, abime bakmıyor. Ama güzel bir oyun. Büyük babaya indirmeyin.
Abi fazla ses çıkarma, şu anda ben normalde canlı yayındayım. Tamam mı? Arkadaşlar şuradan bilsin de senin hiçbir ailen yok.
Ne?
İki tane abonem var. Ailem yok yani senin.
Alem ne?
Yani kanal kanal ailen yok. Yani kanalın yok anlamında yani.
Kimse.
Zaten abone kişi, abone olan kişiler senin aile oluyor.
Niye herkese video atıyorlar?
Para kazanmak için. Sen niye açıyorsun?
Sana ne?
Sebep söyle.
Sebebi sana ne?
Söyle.
Sebebi sana ne?
Korkuyor musun? Abi ses çıkar.
Ses çıkartma.
Arkadaşlar kaç şey kaldı? Sen o biz de geldik. Bize bu karakter oyuncaklar gelen senin. Oha değil.
Arka salona gitsen orada bile, çilek odasına gitsen orada bile gidiyor.
Yok.
Oğlum burada internetim çekmiyor, orada internetim çekmiyor.
Yok.
Burada internetim çekiyor hadi.
Yok. Hmm. O oyuncak kız. Oyuncak babayız.
Dur. Bir dakika, videoyu bir yere biraz durdurma, durdurmam lazım.